Bildiğiniz üzere GTA 6 oyunu eğer ki ertelenmez ise 26 Mayıs'ta bizlerle olacak. Ama sanmıyorum 26 Mayıs'ta çıkacağını. Yılın sonuna doğru çıkabilir diye düşünüyorum. Ama umarım haksız çıkarım, 26 Mayıs'ta oyunu oynarız. Bugün sizlere herkesin kafasında olan büyük soruyu söylemek isterim. Bir de benim ağzımdan duyun. GTA 6'da Tommy Vercetti olacak mı? Bir kere bunun cevabını tüm GTA severler bilmelidir ki GTA 6 maalesef GTA Vice City ile aynı evrende geçmiyor. Tamam, şehir dizaynı cartçurt aynı olabilir fakat GTA 6 evreni HD evrende geçiyor. Sizlere bir resim göstereceğim. İşte GTA'nın evrenlerini buradan öğrenebilirsiniz. Bakın gördünüz mü? HD evreni GTA 4 ile başlıyor ve GTA 6 ile devam ediyor. Bundan çıkarım yaparsak oyunda %100 olarak Tommy Vercetti olmayacaktır. Yani fiziksel olarak olmayacaktır diyorum. Bunun en büyük nedenlerinden biri de Tommy Vercetti'nin ses aktörü Ray Liotta 2017 yılında hayatını kaybetmiş olmasıdır. Rockstar asla onun sesini izinsiz kullanamaz. Belki yakınlarından izin alabilir ama bu kulağa saçma geliyor tabi. Başka bir neden, Tommy öyle eskisi gibi olamaz. Hadi diyelim bir şekilde evrenler çakıştı veya başka bir sürpriz oldu. Bu sefer de Tommy 80 yaşında olur ve öyle hadi araba çalayım, çatışayım, racon keseyim falan olması imkansız. Hadi olursa olmaz da bence bir yerde durup adamlara emir verebilir ve biz de onu öyle bir evde falan görebiliriz belki. Yani kısacası Tommy Vercetti karakterini fiziksel olarak oyunda görmemiz %100 imkansız hale geliyor. Ama GTA 5 karakterlerini veya GTA 4'teki bazı karakterleri görmemiz olasılıklar arasında bence. Çünkü GTA 4, GTA 5 falan GTA 6 ile aynı evrende geçiyor. Bir sürpriz yapıp GTA 5 karakterlerinden veya GTA 4 karakterlerinden birisini ortaya bir şekilde çıkartabilirler. Ha bu sadece ana karakterler de değil, baş karakterler de olabilir. Onu da unutmayın. Şimdi sizlere bunlar hakkında örnekler vereceğim. Mesela GTA 5'i Jimmy'nin bilgisayarında GTA 4'teki ana karakterimiz olan Niko Bellic fiziksel olarak gözüküyordu. Fiziksel olaraktan kastım en azından bir resmi vardı, ismi, soy ismi falan her şey yazıyordu. Zaten anlamışsınızdır çünkü aynı evrende geçiyor ikisi. Başka bir örnek de GTA San Andreas'ta Catalina'nın görevlerinden birinde oyundaki ana karakterimiz Carl Johnson ile GTA 3'teki ana karakterimiz Claude Smith resmen fiziksel olarak karşılaşıp bir yarış yapıyorlardı. Aslında çok güzel örnekler var. Şimdi anlatsam video bitmez, o yüzden kısa kesiyorum. Özümüze dönecek olursak Tommy'nin GTA 6'da %100 bir ihtimal ile fiziksel olarak karşımıza çıkmayacak maalesef. Cümlem bitmedi, araya kocaman bir ama koyarak devam ediyorum. Oyunda karşımıza sadece fiziksel olarak çıkmayacak dedim. Fakat Tommy'nin adı, şanı, yaptığı şeylerin çıkmayacağını söylemedim. Bir kere herkes şundan emin olsun ki Tommy Vercetti'ye ait bir gizem veya easter egg %100 olarak oyunda olacaktır. Bakın %100 diyorum, %99 bile değil. Adım kadar eminim ki GTA 6 oyununda Tommy'ye bulunan göndermeler, atıflar benim tarafımdan kesinlikle olacak yönündedir. Tez 2 kaynağına göre Tommy'nin adı Vice efsaneleri arasında geçecekmiş. Başka sızıntıya göre Tommy'nin bir şirketinin halen şehirde var olduğu belirtilecekmiş. Başka söylentilere göre de Tommy'nin mirası üzerinden bir görev olacağıymış ama bu tabi bana göre düşük bir ihtimal.
Şimdi oranlara gelelim. İsminin geçmesi veya bahsedilmesi %85, malikanesinin veya şirketinin görülmesi %70, ses kaydı veya gazete haberi olarak geçmesi %50, fiziksel olarak görünmesi %5 olarak öngörülüyor ama dediğim gibi ben fiziksel olarak gözükmesine %0 veriyorum. Tommy'ye benzetilen bir NPC veya yan karakter olur mu diye düşünmedim de değil şimdi aslında. Bence ne kadar çok benzetseler de bu asla onu Tommy Vercetti yapmayacaktır. Bir de hayranlardan cameo beklentisi var. Yani beklemek aslında iyi bir şey. Umarım dediklerimde haksız çıkarım da Tommy'yi bir cameo ile görebiliriz belki. Hadi diyelim gördük ama az önce bahsettiğim gibi bu asla onu Tommy Vercetti karakteri yapmaz. Yani ona benzetilen bir adam olabilir, ne bileyim başka bir şey olabilir. Son tahminlere gelecek olursak Tommy Vercetti'nin malikanesi terk edilmiş ya da başka biri tarafından ele geçirilmiş halde olabilir. Eski gazete küpürlerinde 1980'lerde Vice'yi yöneten mafya lideri ortadan kayboldu tarzı bilgiler de çıkabilir. Yani GTA 6'da Tommy'nin hikayesini dedikodular ve ihtimaller ile bu videoda ele aldık. Oyun dediğim gibi ertelenmezse yakın bir zamanda çıkacak. Bu videoda anlatılan ihtimalleri bilip oynadığınızda belki dediklerim çıkabilir, kim bilir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.